Merhaba arkadaşlar. Bambu talim noktası lokasyonlarına kayıt almaya başlıyoruz. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İlk noktamız daha oyunun başında, hemen burada Shikotsu Gölü evimizde gezerken burada bambu standını onar.
お父の稽古 台直せそうだ。
Babanın bambu kesme yeri. Kaçırma ihtimaliniz pek yok ama şuradan başlatıyor sizi. Şuradan bir yerden hani kurtun peşine giderseniz kaçırabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bunu onarıp kesmemiz gerekiyor. Bunlarda zorlanıyoruz ama
こいつで試し切りをしてたな。
keselim. Zorlamamışlar ilki diye. <laughs> Ruhun arttı. İlk bambu talim noktamız burada, evimizde.
悪くない。お 父が切ったようだ。
Bu şekilde ulaşabilirsiniz.
いつかお父みたいに鮮やかに切る。
Tabii geçmişe gidiyor burada. Haritayı açacaktım ama. Shikotsu Gölü zaten dediğim gibi ana hikayede buraya geliyorsunuz. Ama kaçırma ihtimaliniz var. Çünkü sizi şurada başlatıyor. İlerlerseniz kaçırırsınız dolaşmazsanız. Bir sonraki bambu kesim noktasıyla devam edelim. Bambu kesme lokasyonlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bir tane daha bulduk. Lokasyon olarak burada. İlkini babamızın evinde kesmiştik. İkincisi galiba bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir kesme yeri buldum. Ruh artışı. Nupur Nehri bambu kesme yeri. Şuradaki hanın, Yotei gölge hanın sol üst çaprazında. Nupur Nehri yazısının hemen solunda çalılıkların arasında şöyle ince bambular vardı. Onları keserek girdim arkadaşlar. Deneyelim bakalım. Tek seferde yapamayacağımız için hiçbir zaman. Bunu nereden konuşacağız?
その刀、てめえのじゃないな。
それがどうした。今は俺のだ。
そうだとしても使えやしない。
何を言いたいんだ。
俺の父は鍛冶師だな。竹は壁だと教えてくれた。剣士と心を隔てる壁だと。一振りごとに剣士は刀とつながり、やがて心も磨かれて調和が生まれる。
ああ、クソみたいな話だな。
なら見てろ。
Hadi bakalım. Bakalım başarabilecek miyiz? Oo.
Tek de yapabilir miyiz onu? Yok artık. Oldu. <laughs> Lokasyon olarak burada arkadaşlar. Bir sonrakileri böyle kesip videoya almayacağım. Sadece lokasyonlarını belirteceğim. Zaman kaybetmemek için bilginiz olsun. Tekrar göstermiş olayım. Bambu lokasyonu Yotei Hanı'nın yukarısında. Bir sonraki bambu kesme lokasyonuyla devam edelim. Onları sadece lokasyonunu göstereceğiz. Devam edelim. Arkadaşlar bambu kesme lokasyonundayız. Yalnız ana görevle çifte katana sanatı göreviyle buraya gelmeniz gerekiyor. İkinci ya da üçüncü ana görev olması lazım. Buradan dağ patikasından çıkıyorsunuz. Yani zorunlu olarak kaçırma ihtimaliniz olmayan bir bambu kesme noktası. Dağın burada sol elinizi kullanarak kesmenizi istiyor. Bir sonraki lokasyonla devam edelim. Bir sonraki bambu kesim noktasındayız arkadaşlar. En son dağa tırmanmıştık görev için, ana görev için, hikaye görevi için. Oradan indikten sonra şuradan yukarıya doğru giderken burada ne var? Geleneksel bahçe var. Onun sol tarafında bambu kesim noktası var. Bu da Yotei Dağı mabedine giriş. Yotei Nehri yazısının hemen üstü. Şöyle gösterecek olursam. Gölge Han burada. Sol tarafta Yotei Nehri yazısının üstünde hemen ufak bir tepe. Beyaz ağaçların olduğu yer. Lokasyon olarak burada bu şekilde ulaşabilirsiniz. Kesme işlemi sizde. Bir sonraki lokasyonla devam edelim. Bambu kesme lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada böyle sağa doğru görevler hareket ediyor. Bu ne? Yeni görev mi çıktı? Burada şöyle kenarları dolaşayım dedim. Burada bir hanımız daha var. Haranui'nin konaklama hanı. Haranui. Buraya geldiğinizde zaten yolun ortası bambu kesme lokasyonunu görürsünüz, noktasını. Lokasyon olarak burada tekrar gösterecek olursam Yeni Han Ohara Ovası, Moivo Grotto, <laughs> Shizunai Ormanı'nın üstü. Yılan geçidinden böyle düz gidince. Bir sonrakiyle devam edelim.
Bambu kesme lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Bir öncekini nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bayağı oldu galiba ya da şuralardan bir yerden miydi? Burada Nikkapu Nehri, Hidaka İkiz Gölet'in hemen altında. Yalnız burada iki tane ayı dolaşıyor. Hani size gelir mi bilmem ama iki ayıyla kapıştım az önce. Lokasyon olarak bambu kesim noktası burası. Kesme işlemini yaparsınız. Bir sonrakiyle devam edelim. Bambu kesme lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Üst kısma geçmiştik. Teşio Bayırı bölümüne. Burada Sarobetsu bir gölü var. Onun sağ tarafında Sarobetsu bambu kesim yeri yer alıyor. Lokasyon olarak burada bu şekilde gelip kesimi yapabilirsiniz. Bir sonraki lokasyonla devam edelim. Bambu kesme lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Teşio'da bir öncekini sanırsam buradan almıştık. Bayağı geçti üzerinden. Böyle devam ettiğinizde kıyıdan burada bir Hakodake bambu kesme yeri yer alıyor. Lokasyonu burada gelip kesebilirsiniz. Hana'nın tarlasının hemen altında. Kıyıda bekliyor arkadaşlar. Evin yanında. Bir sonraki lokasyonla devam edelim. Bambu kesme lokasyonundayız arkadaşlar.
おい、刀を刺した
Kılıçlı kadın bekle. Haritada bu noktadayız. Albız görevine doğru gidiyoruz. Matsumae karargahındayız. Kaçırma ihtimaliniz pek yok. Zaten buradayım.
女。
Tekrar hızımı geçtim. Ana görevde ilerliyoruz. Albız görevi burada da Matsumae karargahı. Yani bu bölgeye giriş yapacağız Ishikari Ovası'na.
参れ。
Girerken burada arkadaşlar çeviriyor.
働かん者を迎え入れる余裕はない。刀を持つに値すると示せ。
Lokasyonu burada kaçırma
てめえらに示す道理はないが。
ihtimaliniz yok.
刀を取り上げら れたくはなかろう。
Diyalogla yapıyorsunuz.
ならこういうのは どうだ。
Yapalım mı? Geçeyim mi acaba?
竹は切ってやろう。だが俺の方が手早く済ませられたら何か褒美をくれ。
<laughs> ほう、何を望む。
その兜。
よかろう。
Ya o şapkayı ne yapacağım?
だが 粗悪な竹はいらん。
Gözünü seveyim.
使えるよう切れ。
Hadi deneyelim. Bazılarını 3-4 kere uğraşıyorum ama Evet, hallettik. Lokasyonu burada bu şekilde
な かなかだ。
お侍様、兜。
çözebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bambu kesim lokasyonuyla devam edelim.
い やしい流浪人め。何を見ている。手を動かせ。
Bambu kesme lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Burada bir bambu kesme yerimiz var. Sakura bambu kesme yeri Bifuka Sakihanesi'nin sağ tarafında. Burası dağ oluyor. Sakihane, yani burada eleman var. Oyun mu oynayacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Sakihane burası. Şuraya geldiğinizde zaten tırmanarak devam ediyorsunuz. Şöyle Sakihane'ye bakıyorum. Sakihane'nin sağ tarafında kalıyor. Lokasyonu burada bu şekilde bambuları kesebilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Bambu kesme lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yalnız burada farklı bir durum var. Bu kısımdayız. Tokaçi Sırtı, yani ikinci bölüm diyeyim. Burada gizemli geçit var. Efsanevi görevlerden biri. Bunu tamamlamanız gerekiyor buradaki bambu kesme yerine gitmeniz için. Efsanevi görev kanalımızda mevcut. Hani takılırsanız oradan da bakabilirsiniz. Puslu Vadi bambu kesme yeri. Şu anda girişteyim. Şu ana kapı, bu kapıyı açıp devam ediyorsunuz. Oradan tekrar görevi tamamladıktan sonra buraya geri geldim ki buradan kayıt alayım diye. Buradan sonra sola dönüyorsunuz. Şurada şöyle bir giriş var. Buraya girdiğinizde bambuya ulaşıyorsunuz zaten. Lokasyon olarak burada bu şekilde gelip kesme işlemini yapabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Kesme lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Belki ayrı ayrı bölgeler yapacağım ama lokasyonu burası. Gerçi bambuda yapmayabilirim. Az var. İlk bu Albuz görevine giderken burada karakolda yapmıştık. Karargahın içinde. Yani bu bölümdeki ilk. Bölgeye girip devam ettiğimizde şurada Urara Ormanı'nda burada Albuz Soluğu Hanı var. Onun arka tarafında daha yakın bir yerde bambu kesme lokasyonu yer alıyor. Lokasyonu burada.
Köy burada. Köyün arka tarafına doğru kalıyor. Dağa doğru. Lokasyonu bu şekilde gelip kesebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim. Lokasyondayız arkadaşlar. Haritada bir öncekini burada Urara Ormanı'ndan almıştık. Bu da Rumio Nehri'nin hemen yanında. Burada ne var? Jigoku Kalesi var. Onun hafif alt tarafında. Ishikari Ovası'nın kısaca üst kısmında. Burada hafif bir tepe böyle. Yani tepede denmez aslında ama buraya gelip kesim işlemini yapabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Bambu kesim lokasyonundayız arkadaşlar. Yeni bölgemize geçtik. Burası Oshima sahili bölgesi arkadaşlar. Buraya buradan giriyorsunuz. Girer girmez zaten Atago bambu kesme yeri var. Düz geldiğinizde görmeme ihtimaliniz var. Biraz açıktan gitme ihtimaliniz var. Ama lokasyon olarak burada duruyor. Tokuyama Tepeleri yazısının hemen sol tarafı. Buradaki faktör, şunları alacaksınız arkadaşlar. Atacaksınız. Buradan uzakta bir yere. Neresi olduğu önemli değil. Metal bırakmayın. Metal bırakırsanız yıldırım düşüyor, alamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ondan sonra da başlayabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Bambu kesme noktasındayız arkadaşlar. Bir sonraki bölgeye geçtik biliyorsunuz. Bir öncekini buradan almıştık girişte. Bu da buradaki kalede. Matsumae konutlarında. Ana girişe ışınlandığınızda direkt kuş geliyor. Sağdaki duvardan tırmanarak, ana giriş şurası. Şuranın arkasında başlatıyor sizi. Oradan duvardan içeri atlayarak ya da bir kapısı varsa şuradan da girebilirsiniz. Buraya gelebilirsiniz. Ana girişin sağında kalıyor yani özetle. Burada kesme noktasına ulaşabilirsiniz. Bu buradaki son olabilir arkadaşlar. Hatta başlayalım. Kolay bir şey çık bari.
マッチョにたがうでないぞ。
Ah. Aşağıdan başlıyoruz. Kupayı verecek mi diye merak ediyorum. Yanlış bastım. Ne? Ha.
苦労人。
Son ruhun da savaş dışında en fazla 2 ruh yenileyebilirsin.
騒がしい中でも飯は出るのだ。
Çünkü son artıştı galiba bu da. Bir kupa vermedi. Demek ki var. Onu da bulalım. Bir sonrakiyle devam. Arkadaşlar en sonuncusu buradaki hani kupa vesaire dedim ama kupa listesine bakınca bambular, tapınaklar, tapınak tırmanışları ve kaplıcalar hepsi tek bir kupa halinde olduğu için ben bambular tek bir kupa zannediyordum. Bambu lokasyonlarının hepsi tamamı bu şekilde. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere.